Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Serkan Çayoğlu'dan yepyeni görüntüler geldi. Çayoğlu'nun sevgilisi Özge Gürel, Serkan Çayoğlu'nun bu eğlenceli neşeli hallerini Instagram hesabının hikaye kısmından yayınladı. Ben de sizler için çiftin eğlenceli görüntülerini videomda düzenledim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.